Merhaba arkadaşlar, Şahmeran Tarot kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün on sekiz Ağustos haftası için sevgili Oğlak Burçlarının niyetine sıcacık bir kahve falı bakımı yapacağız. Yeni bir haftaya yeni enerjilerle pozitif ve olumlu bir şekilde girelim lütfen. Geçtiğimiz haftalarda özel bakım isteyenlerden yoğun mesajlar ve mailler almıştım. Aşırı yoğunluktan dolayı özel bakımları alamamıştım ama. Ee, o yoğunlukta herkese yetişemediğim için kusura bakmayın lütfen. Biliyorum bazılarınız hala bekliyor. Bu yüzden bu haftayı tamamen size, yani dijitaldeki özel bakımlarımı ayıracağım. Bekleyenler, gönlünde sorusu olanlar, artık bana da baksın diyenler, bu hafta sizin haftanız. Açıklama kısmındaki WhatsApp numarasını yazabilirsiniz. Oradan randevunuzu oluşturalım. Ee, güzelce bakımlarımızı yapalım. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorumlarınızı paylaşmayı benimle unutmayın lütfen. Bu benim sizden küçük bir ricam. Şimdi bakalım bu hafta hangi kapılar aranacak, hangi dualarınızın karşılığı gelecek ve sizi neler bekliyor bir bakıp görelim. Niyetinizi kalbinizden geçirdiğinizi varsayaraktan niyetiniz niyetimdir diyorum ve fincanınızı açıyorum. Evet arkadaşlar, öncelikle bir bakalım fincanımızın içinde neler varmış. Şimdi arkadaşlar burada sizin e, fincanımızın dibinde sizin haneniz olduğunu e, gördüğüm e, bir ev, bir hane görünüyor. E, bu evin içerisinde ışık saçan bir enerji söz konusu. Sanki evin içinde e, güzel gelişmeler söz konusu olacak. Güzel aydınlık ve ferahlık konular gündeme gelecek ve o evin genelinde hane içerisinde bir aydınlanma söz konusu olacak. Ama bu hane içerisinde e, yüklerin tamamının sizin üstünüzde olduğunu görüyorum. E, bütün her şeyi sanki siz yapıyor ve sanki her şeye siz yetişmeye çalışıyormuşsunuz gibi. Aynı çatı altında olduğunuz e, kişi böyle e, sizi duymuyormuş gibi davranıyor. Böyle görmezden geliyormuş gibi oluyor. Bu e, daha çok evli olanlarımız için geçerli olan bir konu. E, sizi görmezden gelen bir kişi de var aynı e, hanenin içerisinde. Ama siz bu, bu gidişi böyle değiştireceksiniz. Bu parlayan, e, ışık saçan enerjiyle birlikte bu değişim e, gerçekleşecek ve bu gidişatı siz değiştireceksiniz. Kavgalardan, sürtüşmelerden e, uzaklaşıp e, kendinize ilgilenmeye, kendinize bakım yapmaya, kendinizi güzelleştirmeye başlayacaksınız. Bir de arkadaşlar e, tekrar fincanımızın dibinde bir e, masanın başında sizi sorular çözerken görüyorum. Bir şeylerle uğraşıyorsunuz. Test midir, soru mudur? Yazıp çiziyorsunuz, bir şeyler yapıyorsunuz. Bir sınav ya da bir test e, gibi durumunuz varsa e, Bunu güzel bir şekilde başaracaksınız. Öncelikle bunu söyleyeyim ama siz biraz endişelisiniz. Ama gayret eder ve gerçekten doğru çalışırsanız bunu kazanma ihtimaliniz çok yüksek ki başaracakmışsınız gibi görünüyor burada. Bazen bazı insanlara tamamen yapacaksın deyince e, durumu e, hafife aldıkları için diyorum e, büyük ihtimal kazanacaksınız diye. O yüzden bu rağbete katılmayın tabii ki, çalışmalarınızı çok iyi bir şekilde yapın. Şimdi arkadaşlar e, fincanımızın dibinden devam ediyorum. Çevrenizde yoğun bir misafir trafiği var. Kalabalık bir aile olabilirsiniz. Evliyseniz eşinizin ailesi kalabalık, kalabalık olabilir. E, veya siz zaten kendiniz kalabalık bir aile olabilirsiniz. Bu yüzden böyle devamlı evinizin içerisinde bir e, insan topluluğu girip çıkıyor. Yani bu hafta içerisinde de bu kalabalıklık, kalabalıklık söz konusu olacak. Bu misafirler gelip gidecek. Şimdi sevgili arkadaşlar, önünüze çıkan bazı teklifler olmuş ama siz çoğunu kabul etmemişsiniz. Ee, fincanımızın orta tarafında beyaz bir zemin görüyorum biz. Beyaz bir zemin, e, bir mutluluk olacağını, bir mutluluk var size. E, bu yakın zamanda gerçekleşecek ve gelecek güzel bir haberin e, işaretidir. Bir de arkadaşlar inatçı bir karakter var. <coughs> Çok pardon. İnatçı bir karakter var e, burada hayatınızda. Her şeyi bildiğini sanıyor ama böyle sanki hiçbir şey bilmiyormuş gibi ve bu durum ve bu kişi sanki böyle sizi çok fazla zorluyormuş gibi görünüyor. <coughs> Çok pardon. Hanenizde böyle e, sorumlulukları taşıyamayıp uzaklaşan bir kişi olmuş. Yapamamış gibi görünüyor. Ağır, ağır gelmiş veya atıyorum birinden bir şey istemişsiniz. Bu kişi bunu yapmamış, ben yapamam deyip böyle kaçmış da olabilir. Ha, bu hane içerisindeki bu sorumluluktan kaçan kişinin önceliği para, maddiyat olduğu için duygusal ve duyguyla ilgili konularda ve isteklerde bulunmuyor ve katılmıyor. Ee, hep maddiyat düşünen biri. Uzakta güçlü eli para tutan e, birine doğru bu kişi gidiyor. Bu hane içeris-, hane içerisindeki kişiden bahsediyorum. Ee, zengin birine doğru yönelmiş, ona doğru gidiyor. Umarım hayırlısı olur. Etrafınızda size kem gözle bakanlar var. Ee, nazar işareti çıkmış burada fincanımızın kenarında. Aynı şekilde dibinde de çıkmış. Yalnız tamamen oluşmadığı için bu göz, bunu patlatamıyorum. Büyük ve iri gözler olunca patlatabiliyorum. Bu kem gözlü insanlara karşı bir tık e, daha korunuyorsunuz gibi ol-, görüyorum. Kendi inancınıza göre dua ediyorsunuzdur ya da başka şeyler yapıyorsunuzdur. Tamamen size ulaşmıyor ama çıkmış yani burada kem göze bakan insanlar.
Bazı konular, bazı işler sizin için şu anda sallantıda gibi görünüyor ama yavaş yavaş rayına oturacak. Bu işlerden bir tanesini bu hafta gerçekleştireceksiniz. Ee, Pazar günü bu tamamen gerçekleşmiş olacak sizin için. Yüzünüzde asıklık kalmış. Böyle bazı insanların yaptıklarından dolayı, bazı insanlar sizin değerinizi bilmedikleri için size verdikleriniz kadar verilmediği için yüzünüz böyle buruk, asık görünüyor. Ama artık böyle huzur bulacağınız, e, sizi rahat ettirecek yerlere doğru yöneleceksiniz. Önümüzdeki dönem sizin için açılım ve ferahlık zamanı olacak. Güzel bir başlangıç sizi bekliyor. Yürüdüğünüz yerlerde çiçekler açmış arkadaşlar. O yüzden güzel yerlere güzel adımlar atacaksınız. Bu hafta itibariyle önümüzdeki dönemlerde hızlı gelişmeler söz konusu olacak sizin için. E, yolunuzu kesmeye çalışan insanlar çıkabilir. Gitmek istediğiniz yerde e, engel çıkarmaya çalışan kişiler olabilir. Bir yerlere gitmek istiyorsunuzdur. Gitmenize izin vermeyen insanlar olabilir. Bir de siz yapma dedikçe karşı taraf böyle sanki inadınıza ve e, sizin isteklerinizin tam tersine davranıyormuş gibi görünüyor. Hayatınızda bir kişi varsa bu o kişidir. Ya da hane içerisinde ailenizden bir kişi olabilir. E, bu durum böyle size özgüven kırılmasına sebep olmuş. Özgüven kırılması yaratmış kalbinizin tam ortasında. Siz ne kadar yönetmeye çalışsanız da o kişi daha çok inat ediyor, daha çok inat ediyor ve daha çok inat ediyor. Bir köprünün başındasınız, karşılıklı kafa kafaya vermişsiniz gibi görünüyor. Aslında biraz rahat bıraksanız böyle yanınızdan ayrılmayacakmış gibi görünüyor bu kişi. Ama siz de hemen böyle yola gelecek bir kişi değilmişsiniz gibi. Sizde de inatçılık var. Şimdi arkadaşlar fincanımızın üst taraflarında köşeye küçük birikimler ayırmışsınız. Ee, harcamalarda dikkatli davranıyorsunuz bu dönem. Bu hafta da daha çok buna önem vereceksiniz. Ee, bir de karşınızdaki kişileri zorlamamaya gayret ediyorsunuz. Maddiyat konusunda. Yeni adımlarınız iş hayatında çok parlak bir şekilde olacak. Etrafınızda sizi kendi çıkarları için kullanan kişiler var. Gözünüzü açmanız lazım. Kullandırtmayın kendinizi. Ee, sert sözleriyle kalbinizi kıran biri de çıkmış burada. Sanki dili iğne gibi böyle sürekli sizi yaralıyor. Hayatınızdaki kişi de olabilir, aile içerisinden bir kişi de olabilir veya yakın çevrenizdeki arkadaşlarınızdan biri de olabilir. Daha çok özel hayatınızmış gibi görüyorum. Dili iğne gibi çıkmış yani böyle her konuştukça sizden kanlar akıyormuş gibi görünüyor. Ee, sizi kıran, inciten bir kişi.
Şimdi arkadaşlar burada bir harf, harf var. Ee, Osmaniye'nin O'su, Özbekistan'ın Ö'sü olabilir. Adına veya soyadına bu harfin olduğu bir kişi e, yastığına başını koymuş, sizi hayal edip sizi düşünüyor. Böyle bir şey de var. E, yeşilliğin bol olduğu doğanın içerisinde bir yerde görüyorum sizi. Tatile gidebilirsiniz veya <clears throat> bir köy gibi bir yerde olabilirsiniz. Sakin bir ortama gideceksiniz. Bu da size iyi gelecek. Son zamanlarda ceb- tabii ki de tek değilsiniz, yani birkaç kişi var yanınızda. Son zamanlarda cebinizden çok paralar çıkmış, elinizden kayıp gidiyor gibi paralar. Ee, bir de arkadaşlar çok unutkanmışsınız gibi görünüyor burada bu aralar. Böyle kararlarınızı bugüne kadar vermek e, konusunda güçlükler de çekmişsiniz. Aynı zamanda unutkanlık da başlamış sizde. Kafanızın doluluğundan olsa gerek bu. Ama zihninizi tamamen boşaltacağınız güzel günler gelecek ve ben her işe ayrı bir zaman ayırıp her işte ayrı bir şekilde ilgileneceksiniz. <clears throat> Her işle ilgili belirli tarihler ve zamanlar ayıracaksınız ve bu şekilde yolunuza ilerleyeceksiniz. Niyetlerinizi tekrardan kalbinizden geçirmenizi sizden istiyorum sevgili arkadaşlarım. Bu hayattan istediğiniz dört tane büyük dileğiniz var. Bir tanesi kendini atıp gitti diyebilirim. Diğer üçü de birleşti. Bunun için de birazcık daha zamana ihtiyacımız var ve çabanıza ihtiyaç var. Şimdi arkadaşlar burada tavamızda baykuş şeklinde bir figür söz konusu. Sizi gözetleyen, gece sizinle ilgili sosyal medyada sizi inceleyen bir kişi söz konusu. Ee, bu kişinin adında veya soyadında e, N harfi olabilir veya D harfi olabilir. Niğde'nin N'si, Denizli'nin D'si. Bu kişi e, sizi inceliyor ve siz bunu yakın bir zamanda fark edeceksiniz. Bu sizi gözetleyen kişinin kim olduğunu e, öğreneceksiniz. Yakın zamanda evinize bolluk bereket akacak. Bir kadın bir erkek figürü çıkmış. Birlikte alacağınız önemli kararlar olacak bu kişilerle birlikte. Sabırla bekledikleriniz e, şeyler size doğru gelecek. Yani buna değecek yani sabrettiğiniz, beklediğiniz her şey. E, bu hafta itibariyle bir düğün, bir nişan, bir toplu etkinlik, kalabalık insanların olduğu bir yerde görüyorum sizi. Ee, üst seviyede saygın insanlarla görüşeceksiniz ve bu görüşme sizi şaşırtacak. Bu bağlantı işinize, işinizi açacak, işinize, hayatınıza yön verecek. Bazı kişilerin vasıtasıyla bu insanlarla görüşeceksiniz ve size e, olumlu bir şekilde geri dönüş yapacak. Tabağınızda bunu görüyorum.
Bir de artık e, kendinizi geri plana atmayı bırakacaksınız. Bugüne kadar hak etmeyen insanlara değer verdiniz. Onlar ise sizi e, hep yarı yolda bıraktılar. İlk fırsatını bulduğu anda sizden, yanınızdan uzaklaştılar. Önümüzdeki günlerde hayatınızda e, karşılıklı gelişmeler olacak ama e, üzerinizde bir gerginlik havası da aynı zamanda olacak. Karşılıklı gelişmeler derken beklediğiniz bir haber hem sizden hem karşı taraftan karşılıklı olarak gelişecek. Bir de gerginmişsiniz gibi, gergin bir havadaymışsınız gibi görünüyor burada tabak, tabağımızın orta kısmında. Kendi kıymetinizi e, kendi ellerinizle e, ortaya koyacaksınız. Yani kendinize verdiğiniz değeri insanlardan da bekliyorsunuz ya, e, o verdiğiniz değeri artık kendi ellerinizle yeniden yaratacaksınız ve insanların da böyle davranması için insanlara baskı mı yapacaksınız, konuşma mı yapacaksınız bilmiyorum. Yani kendi kıymetinizi kendi ellerinizle siz ortaya koyacaksınız. İnsanlara bu şekilde e, yaklaşacaksınız. İnsanlar da size olumlu bir şekilde gelecek. Şimdi son olarak e, aklımızdaki kişinin bu hafta bizimle ilgili ne düşündüğüne ya da bizimle ilgili bu hafta bize ne söyleyeceğine bakalım. Tamamen sizin niyetinizi soruyorum. Aklındaki kişi bu hafta benimle ilgili ne düşünüyorsun ya da bu hafta benimle ilgili duygu düşüncelerin ve bana söyleyeceğin şey nedir? Bekle beni, hayatımı düzene sokacağım dedi bu arkadaşımız. Ee, şimdi ilişkiniz devam ediyor olabilir. Ayrı da olabilirsiniz. Ama devam etme ihtimalinin daha yüksek olduğunu hissediyorum. Ee, bu arkadaşımız bazı konularda sizin beklentilerinizi karşılayamıyor, e, karşılamadığını dile getirmiş. Bazı problemler söz konusu kendisiyle, ailesiyle ve en önemlisi işiyle ilgili olduğunu düşünüyorum. Ee, bir sürece, bir döneme ihtiyacı var. Bunları atlattıktan sonra sizinle daha çok ilgilenmeye, size daha çok vakit ayırma ve sizin istediklerinizi size vermeye başlayacak. Bu yüzden bize dedi ki bekle beni, hayatımı düzene sokacağım. Evet arkadaşlar, umarım anlattıklarım yüreğinize dokunur, zihninizdeki sorulara ışık olur. Tekrar hatırlatmak istiyorum, özel danışmanlık ve bakım isteyen arkadaşlarım açıklamadaki WhatsApp numarasına yazabilirler. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın lütfen. Tabii ki de bu ben, benim sizden küçük bir ricam. Dualarınız kabul olsun, keseniz bol bol bereketli olsun. Kendinize çok iyi bakın, hoşça kalın.